Selam lemur severler, yeni bir minyatür konseptli videodayız ve bu sefer konumuz minyatür havuzlu dubleks bir villa. Bu proje şimdiye kadar yaptığım en detaylı proje olacak çünkü şöyle bir baktığımda evin içinde tüm mobilyalar var ve hepsi ultra detaylı, işte yatak örtüsü kumaştan, koltuklar kumaştan, havuzunu gerçek suyla dolduruyoruz, aydınlatmaları var, müzik efekti varmış, ne işe yarıyor şu an bilmiyorum vesaire vesaire. Bayağı abartılı bir minyatür proje olduğunu söyleyebilirim. Hemen bir kutu içeriğine bakalım. Şöyle bir yapım kılavuzumuz var. Mobilyalar için şurada bayağı bir lazer kesim parça bulunuyor. Onun dışında şöyle duvarlarımız, çatılarımız vesaire var. Bunlar köpük gibi gözüküyor ama bunlar da ahşap. Şu paketin hepsini göstermeli miyim bilmiyorum. Bakınca hafif bir gözümü korkuttu. İçinde ciddi sayıda çok parça var. Hani ıvır zıvır yüzlerce parça var. Onun dışında teller, çimenler, ağaçlar, kumaşlar, led aydınlatmalarımız vesaire vesaire ciddi sayıda şey var burada. Bitti mi? Hayır. Şu kutunun içinden daha da fazla mobilya için ıvır zıvır parça çıkıyor. Ve şu kutunun içinde sanırım müzik kutusu mekanizması var. Kutunun üstünde müzik yazıyor diye böyle dijital bir müzik bekliyordum. Bayağı şöyle kurmalı klasik bir mekanizma var içinde. Güzel bir detay, bunu sevdim. Dijitalden çok daha havalı. Sonra şurada iki tane kocaman sayfa duvar kağıtları vesaire bulunuyor. Bunları buradan kesip duvarlara yapıştıracağız. Ve son olarak proje kılavuzu mu denir artık buna, ne denir bilmiyorum. Bunu parçaları bulmak için kullanıyoruz. Hani yapım kılavuzuna baktığınızda şu büyük parçaların nereye geleceğini direkt anlayabiliyorsunuz. Fakat işte şuradaki gibi minicik parçaları direkt anlayamayacağınız için bunların hepsinin bir kodu var. Atıyorum masa örtüsüne bir kumaş keseceksiniz. Şuradaki parçaya göre kesiyorsunuz. Bu size kılavuz oluyor gibi düşünebilirsiniz. Muhtemelen benim bunu yapmam günler sürecek, hatta bir hafta falan sürebilir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız şimdiden videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz diyerekten başlayalım.
Şu an alt katın kabasını bitirdim. Üst kata geçmeden önce buranın mobilyalarını falan yapacağız. Şöyle genel bir göstermek istedim detayları. Havuza su dolduracağıma emindim. Fotoğrafta aşırı derecede su gibi gözüküyordu. Fakat burada su desenli bir şey varmış. Akrilik parça gibi bir şey varmış. Şöyle ışıklarını açtığımızda bayağı su doluymuş gibi gözüküyor aslında. Yakından da bir göstereyim size. Bunu bir şekilde içine su doldurulabilecek hale getirebilirim. Fakat uğraşmalı mıyım bilmiyorum. Onun dışında müzik kutusunu şöyle evin arka kısmına yapmışlar. Evin arka tarafından şöyle kurabiliyoruz ve kurduğumuzda işte bu müzik kutusuna dönüşüyor. Genel model kalitesi başarılı sayılır. Ufak tefek problemler var yine de. Mesela şurada ufak bir boşluğumuz kaldı. Böyle milimetrik bir şekilde yapmış olmama rağmen. Bazı parçalar böyle muhteşem bir şekilde oturmuyor. Ne kadar gösterebilirim, kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum da. Mesela şurada iki üç milimetrelik bir boşluk kaldı. Böyle ufak tefek problemler var ama totale vurduğumuzda muhtemelen onlar çok da dikkat çekmeyecek. Şimdi alt kat için yapmam gereken bir dünya minicik ıvır zıvır mobilya var. Böyle bardaklara kadar kendim yapmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Bakalım ne kadar sürecek bunlar. Şu anda gözüme hiç kolay gözükmediler. Bir dünya ıvır zıvır eşya ve mobilya yapacağım. Devam.
Evet, şu anda alt katı mobilyalarıyla birlikte tamamladım. Mutfak kısmımız ve oturma odası kısmımız hazır. Gerçekten detaylar aşırı derecede uğraştırdı. Çok güzel minik detaylar var fakat yapması bayağı uğraştırıyor. Hani şöyle bir mutfağa baktığımızda mutfağın üstündeki bu tabaklar, bardaklar falan, bunların işte bu metallerini falan elle kıvırmam gerekiyor. Çeşme aynı şekilde elde kıvırdım. Tencerenin neredeyse her şeyini kendim yaptım. Koltukları yaparken içine sünger koyuyorsunuz. Bunlar gerçekten yumuşak. Onları yapıştırmak mı yapıştırmak derken beklediğimden ciddi derecede fazla uğraştırdı. Özellikle şu sandalyelerde deliriyordum. Bunları çok da güzel yapamadım. Yine şöyle karşıdan baktığınızda kötü durmuyor fakat yakından baktığımızda pek hoş değiller. Yani kitapçıktaki gibi yapmam İmkansız. Hatta şöyle göstereyim. Kitapçıkta iki farklı parçayı panzotla kaplamamı, onları birleştirmemi ve sonuçta sırt kısmını oluşturmamı istiyor. Ama ne yaparsam yapayım, ne kadar denersem deneyeyim kitapçıktaki kadar muhteşem bir şekilde yapamadım bunları. Yani şu bazı yerlerinde çirkin gözüküyor ama dediğim gibi karşıdan baktığımızda hiçbir sıkıntı yok, o yüzden bence sıkıntı da yok. Şöyle normal bir bakış açısıyla baktığımızda aşırı derecede detaylı, her şey güzel gözüküyor bence. Şimdi üst kattan devam edeceğiz. Üst katta daha çok uğraştıracak şey aydınlatmalar gibi duruyor. Aydınlatmalar için garip şeyler yapmam gerekecek. Ve şu anda üçüncü günde olmama rağmen projenin yüzde elli beşine falan anca geldim. Umarım bu hafta sonunda bu videoyu izleyebilirsiniz. Cumartesi gününe yetişti mi emin değilim. Cumartesiye yetiştirmek şu anda amacım ama pazara da kalabilir gibi duruyor. Devam.
Evet, ikinci katın duvarlarını ve elektrik tesisatını da tamamladım şu anda. Göreceli olarak alt kattan daha kolaydı yapması çünkü daha büyük parçalarla çalıştım genel olarak. Şöyle yan tarafa bir merdivenimiz eklendi. Buradan üst kata çıkılabiliyor. Onun dışında şöyle tavanı gösterebilir miyim? Burada iki tane tavan vantilatörümüz, üç tane spot ışığımız var. Üst katta banyoda ise bir tane şöyle köşede ışığımız var. Bir tane de şunlara ne deniyordu unuttum. Duvardan şöyle sarkıt şeklinde olan lambalardan var. Bunları genelde yatak başlarına falan koyuyorlar ama burada banyoya koymuşlar. Şu an bunları yakamıyorum çünkü arka tarafta birazcık bir kablo karmaşamız oldu. Bağlantısını yapmam gereken son bir ışık kaldı. Şuradan girecek ve yatak odasını aydınlatacak. Onu da yaptıktan sonra elektrik tesisatını tamamlayacağım. Çünkü şu an bunları bağlasam da belki yönünü falan değiştirmem gerekebilir. Uğraşmak istemiyorum. Havuzun şu yanındaki boşluk ne olacak diye düşünüyordum. Oraya şöyle tatlı iki tane ağaç koyduk. Bence güzel bir hava katıyor bunlar buraya. Güzel duruyorlar. Onun dışında işte perdeler merdeler böyle çok da önemli bir şey yok şu anda. Şimdi ikinci katın mobilyalarından devam edeceğiz.
Evet, altı günlük bir sürecin sonunda modelimiz hazır. Şimdiye kadar yaptığım projeler arasında süre olarak en çok uğraştıran proje olmadı fakat detay olarak şimdiye kadar en çok uğraştığım proje oldu. Hani böyle milim milim dokumak derler ya, böyle gerçekten projenin her kısmını milim milim dokudum. Şu an parmak uçlarımı Japon yapıştırıcı kalıntılarından dolayı hissetmiyorum. Ayrıca gözlerim de fena halde yoruldu. Ama proje gerçekten çok güzel oldu. Şu an projede yapmak isteyip de yapamadığım sadece havuz var. Aslında bu havuzun içini reçine kaplayıp içine gerçek su doldurmak istiyordum. Fakat reçinenin kuruması iki gün falan sürecek ve o kadar zamanım yok. Size videoyu yayınlamam lazım hafta sonu. Şöyle bir projeye yakından bakacak olursak bahçemizde şöyle şezlonglarımız falan var. Bunlar yumuşak, baya böyle gerçek şezlong gibi. İşte alt katın detaylarından zaten videonun ortasında bahsetmiştim ama yine şöyle genel bir göstereyim. Gayet sıcak bir ev ortamı var burada. Üst katta öncelikle yatak odamız var. Burada yine yatak yumuşak, kumaştan, işte üstünde şeyi var, yorganı var. Başlıkları maçlıkları buralar hep böyle şey, içinde sünger var, dolayısıyla yumuşak. Burada tek eksik yastıklar, çünkü yastıkları beceremedim. Çok küçük oldukları için içine böyle doldurabileceğim boyutta yastıklar yapamadım maalesef. Banyomuz fazlasıyla güzel. Evin içinde en çok hoşuma giden yer banyo olabilir. Şurada karşıda bir küvetimiz var, işte üstünde çeşmesi meşmesi, yanında taburesi, burada klozetimiz, lavabomuz, lavabonun önünde aynamız. Aynanın üstüne yapıştırıcı mı gelmiş, ne olmuş? Galiba üstüne bir parça uhu gelmiş. Neyse, bir önemi yok. Bunun içindeki klozet, küvet ve lavabo gerçek seramikten bu arada. Şu an sesinden Aktaramam muhtemelen de bunlar gerçekten seramik. Çatıda şöyle bir şeyimiz var. Cam bölümümüz var. Buradan yine banyoyu görebiliyoruz. Bunun yatak odası bölümünde olması daha mantıklı olabilirdi aslında. Niye banyoya böyle bir tavan yapmışlar bilmiyorum. Sadece şurada ufak bir hata yaptım. Şuraya koyacağım lambayı ters yapıştırmışım. Yani bu tarafa yapıştırmışım. O yüzden burada azıcık şöyle izlerimiz oldu ama yine karşıdan baktığımızda belli olmuyor. Bence o yüzden önemli değil. Hala neden var olduğunu anlayamadığım müzik kutumuz işte burada. Onun dışında kabloları falan böyle toparladım. Bunları çok temiz bir şekilde toparlanacak alan yapmamışlar. Şurada da pil kutumuz bulunuyor. Detaylarımız bu kadar diyebilirim. Çok kısa sürede anlattım gibi oldu. Şu an kendimi sorguluyorum. altı gün yaptığım şeyi anlatmam nasıl otuz kırk saniye sürebildi? Neyse, çok uğraştırmış olsa da ben projeyi bayağı beğendim. İçime sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek veya bir yorum atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ayrıca yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.